Herkese selam dostlar, ben Ali, umarım vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle Berk Keser abimiz yapmış olduğu Helal Sana DreamWorks sonunda istediğimiz oluyor videosunu inceleyeceğiz. Ben videoyu çok merak ettim. O yüzden sizinle paylaşıyorum. Berk Dalga abimizle ilgili daha çok içerik gelecek kanalımızda. Bunları kaçırmamak için de bir abone olmayı unutmayın. Ve başladık.
Ne demek bilirim. Umutsuzca hatasız olduğunu hissetmek, yine de başarısız olmak çok korkutucu. Bacaklarının bağı çözülüyor. Soruyorum sana, ne amaçla? Korksan da, kaçsan da kader yine de yolunu bulur.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Pixar hakkında konuşacağız.
Selamlar abi. Bence çok merak ettim.
Bildiğiniz gibi şu ana kadar daha önceki videolarımızda Pixar'ın çıkartmış olduğu filmleri ve benzeri şeylerden bahsetmiştik.
İnşallah Pixar bozdu. Biliyoruz yani, izlediyseniz bilirsiniz.
Fakat bugünkü videomuz içerisinde Pixar geri adım attı arkadaşlar ve bugünkü videomuz için sizlere efsanevi bir bilgi vereceğim ve muhtemelen birçoğunuz sonunda be Pixar'da özüne dönecek gibi bir şeyler diyeceksiniz.
Yani bayağı bir kötü içerikleri vardı. Gerçekten çok güzel bir geri adım olabilir arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Siz de heyecanlandınız. Vallahi inşallah güzel olur be.
Fakat bunu tüm video içerisinde detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum.
Yani anlat abim ya, merak ettik vallahi.
Öncelikle konumuz arkadaşlar, Pixar ciddi ciddi bu sene çıkacak Elemental filmi hakkında geri adım attı ve önemli bir değişikliğe gideceği söyleniyor.
Elemental. Yani vallahi çok var yani, bildiğiniz eşcinsel karakterler gidecek gibi görünüyor.
Fakat bunun ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum ama video içerisinde sizlere her detayına kadar anlatacağım.
Yani Pixar belki yanlış da yapabilir. Geri adım atmayabilir.
Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olalım arkadaşlar. Çıkıp abone olalım.
Şimdi ise videoya geçelim.
Çok seviyoruz zaten. Kaliteli içerikleri var.
Bildiğiniz gibi Elemental filmi ilk duyurulduğu zaman Pixar'ın bu filme bayağı emek harcayacağını biliyorduk.
Yani gerçekten de yani bence de çok büyük bir emek olacağını biliyorum zaten.
Keza zaten animasyon kalitesine bakarsanız kimse bu filmin animasyonuna zerre bir şey diyebileceğini düşünmüyorum.
Bence de güzel bir kalite animasyon şekli var.
Fakat benim kanalım içerisinde en çok önem verdiğim şeyin hikaye olduğunu defalarca kez sizlere söylüyorum.
Yani hikayeler çok önemli arkadaşlar. Hikaye olmazsa film de olmaz.
Bakın, hikaye bir filmin en önemli olgusudur.
Doğru.
Eğer hikaye karakterler ile uyuşmazsa kesinlikle film berbat olur.
Hikayesiz film olmaz arkadaşlar. Yani kesinlikle kötü bir düşmansa kesinlikle de o kadar iyi bir kötü adamdı ki.
Keza Çizmeli Kedi ikinci filmini izlediğiniz zaman da hikaye ve karakterlerin birbirleriyle ne kadar bağlantılı ve harika olduğunu gördüğünüz için bir filmde hikaye ve karakterin ne kadar önemli olduğunu da anlamışsınızdır.
Yani Anti kötü adam çok güzel işlenmişti. Film zaten bayağı iyi bir hikaye öyküsü anlamında.
Fakat Pixar'ın daha önce çıkartmış olduğu filmlerde Lightyear olsun, Turning Red olsun, Strange World olsun ve benzeri filmleri olsun, her biri hikaye ve karakterler ile bağlantılı olmadığı için birbirlerinden kopuk ilerliyordu ve bu da tabii ki filmlerin ya yasaklanmasını ya da tabii ki düşük bir nevi olsun hasılat elde etmesine yol açmıştı.
Yani biliyorsunuz ki onlar çok kötüydü arkadaşlar. Lightyear çok kötüydü. Hikaye anlamında, eşcinsel karakter anlamında kötüydü. Yani kesinlikle komik ve hikayeler garip ilerliyorlardı. Yani kötü bir film olduğunu anlayabiliyorum.
Peki şimdi Elemental filminde nasıl Pixar geri adım attı?
Yani inşallah yani eşcinsel karakterleri çıkarmak anlamında arkadaşlar.
Gelin beraber sizlere bunun detaylarını anlatalım. Bildiğiniz gibi film içerisinde bir tane eşcinsel karakter olduğu söyleniyordu.
Yani biliyorsunuz ki eşcinsel karakter olacağını söylemişlerdi kaynaklar.
Keza ben zaten kanalımın içerisinde videolarda sizlere defalarca kez bu filmde bir eşcinsel karakter olabileceğini ve bununla beraber filmin yasaklanmasına kadar birçok konudan bahsetmiştim.
Yani eşcinsel olacağını söylüyorlardı kaynaklar. Yani Disney Pixar bir geri adım atarlarsa yani olası film yasaklanar.
Çünkü gerçekten film içerisinde bir eşcinsel karakter varsa bu filmin yasaklanmasıyla sonuçlanacak ve birçok insan bu filmi hiç izleyemeyecekti.
Yani Lightyear 20 ülkede yasaklandı. Bu çok kötü oldu.
Keza internet üzerinden izlemek zorunda kalacaklardı.
Yani doğru, internetten kötü oluyor.
Ben de zaten bundan korktuğum için sizlere defalarca kez de söylemiştim.
Yani doğru yani dediğim demişti abimiz öyle dedi.
Umarım film içerisinde eşcinsel bir karakter görmeyiz ve bununla beraber iyi bir film izleriz diye söylüyordum.
Yani bence de film güzel olacak diyor.
Şu anda da arkadaşlar Pixar geri adım atmış oldu.
Yani bu şeyi atıyorlar yani eşcinsel karakteri atmayı düşünüyorlar.
Çünkü Pixar bu filmde eşcinsel karakter olsa bile, bu sahnesine yer verseler bile filmden çıkartabilirlermiş. Yani sırf film para kaybetmesin diye bunu filmden çıkartmaları benim açıkçası tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar.
Yani bence umarım çıkartırlar çünkü film yasaklanmasın. Bence de çok güzel görünüyor.
Çünkü ben zaten biliyordum Pixar'ın bunu yapmayacağını. Çünkü eğer bunu yaparlarsa bu filmin batacağını onlar da biliyorlar.
Bence de yani Pixar zaten bir sürü eşcinsel karakter.
Ve filmin yasaklanmaması için böyle bir şey yapmaları açıkçası beni <laughs> bayağı güldürdü.
Yani o yüzden de o eşcinsel karakteri çıkarıp filmlerin batmasını engelleyecek.
Tabi bunu film çıkana kadar da merak ediyoruz.
Bakalım yani örgüsü güzel olacak mı bunu merak ediyorum ben.
Fakat bu yeni gelen bilgiyle beraber Pixar'ın geri adım atması ilerleyen filmlerde de aynı stratejiyi uygulayacak mı uygulamayacak mı gerçekten merak ediyorum.
Yani bence de öyle olmalı çünkü Strange World'daki gibi kötü bir hikaye olmaz bence.
Bunu da ilerleyen günlerde göreceğimizi düşünüyorum. Ama şu anda dediğim gibi arkadaşlar, Pixar geri adım atarak bir nevi olsun filmden eşcinsel bir karakterin sahnesi olsa bile onu çıkartma kararı almış olabilirler ve bununla beraber direkt filmde bambaşka bir şey izleyebiliriz.
Yani yine de bence de eşcinsel karakteri çıkarıp güzel bir şey yaptıklarını düşünüyorum ben de. Bence de çok güzel oldu.
Artık bunu film çıkınca izleyeceğiz.
Yani bakalım göreceğiz ve inceleme videosu da atacağım bence.
Gerçekten filmin vizyona girmesine de çok az bir süre kaldı ve bakalım gerçekten Pixar film içerisinde eşcinsel bir karakter olsa bile bunu çıkartmış mı çıkartmamış mı her birini öğreneceğimizi düşünüyorum.
Yani 16 Haziran'da çıkıyor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz film nasıl olmuş ya dostlar. Bence de.
Artık film çıkınca güzel bir şeyler izlemek istiyorum.
Az kaldı zaten. Yani.
Evet dostlar, bugünkü videomuzun konusu Elemental hakkında oldu.
Bence güzel bir video oldu abi.
Bildiğiniz gibi videolar içerisinde bunlara yer veriyorum ve filmler hakkında sizlere elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışıyorum.
Eline sağlık, emeğine sağlık. Bence de umarım eşcinsel karakteri çıkarır Pixar.
Tabii ki arkadaşlar bunlardan ziyade benim bu filmler hakkında bir nevi olsun bilgi vermem de gerekiyor.
Yani bildiğiniz bilgi vermek istiyoruz abimizle ben.
Çünkü filmlerin vizyon tarihleri yaklaşıyor ve sizlerin her birini öğrenmesini istiyorum.
O yüzden ben de şey yapıyorum.
Bugünkü videomuzun konusu da buydu arkadaşlar.
Yani bence de öğrenelim ve bilgilenelim istiyoruz.
Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz.
Bence de güzel içeriklerin var abi. Seni tebrik ediyorum.
Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir.
Daha fazla içerik gelecek kanalda.
Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olup like atalım.
Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Sağlık ile kalın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Pixar'ın gerçekten de bu eşcinsel karakteri çıkarması çok iyi oldu. Çünkü Lightyear filmine baktığımızda film beğenilmedi. Çünkü birkaç saniye, birkaç dakikalık bir eşcinsel sahne yüzünden film yasaklandı. Yani arkadaşlar bu Pixar'ın böyle bir geri adım atması <laughs> çok iyi ya. Yani filmin hikayesi güzel olsun bizim için yeter. Evet dostlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kaybetmek ne demek bilirim. Umutsuzca hatasız olduğunu hissetmek, yine de başarısız olmak çok korkutucu. Bacaklarının bağı çözülüyor. Soruyorum sana, ne amaçla? Korksan da, kaçsan da kader yine de yolunu bulur.